Batlamyus'un ikinci videosunu yapıyorum ve altını çiziyorum. Yani ben de Batlamyus diye kitaplar yazdım. O kitaplar ben olan Batlamyus'a aittir ki ben genelde kitaplara şey notu da düştüm. Hani Claudius Batlamyus olan değil, sadece Batlamyus'un eseridir şeklinde böyle notlar düşüyordum hatta bazı Batlamyus yaptığım kitaplara. Orada öyle isimde şeyler vardı. Şimdi Batlamyus'ken Anadolu'da keşfettiğim şeylerden biri de mantarlardı. Peki neydi mantarlar? Mantarlar Star Trek projesindeki benim dönemimde keşfettiğimiz evrenlerin birinde mantarlar vardı. Ben de bu keşiflere dahildim. Ve biz aslında mantarları başka bir evrende keşfetmiştik ki sonrasında bazı mantar örnekleri alıp Reptilian Galaksisindeki mantar çiftlikleri de kurduk. Ama bunlar işte e, Anadolu'da ortaya çıktı bu mantarlar. Batlamyus'ken ben Anadolu'da mantarları da gördüm ve keşfettim. Bu kadar. Yani mantarlar Star Trek projesinde dediğim evrenleri keşfediyoruz ama gittiğimiz evrenin birinde de bu mantarlar vardı. Neydi, ne değildi, nasıl işimize yarar mı diye bazı örnekler toplayıp sonra Reptilian Galaksisi'ne getirmiştik bu mantarları. En son hatırladığım bazı mantar çiftlikleri kurulduydu Reptilian Galaksisi'nin gezegenlerde. E, aile zehirli mantarları muhtemelen zehir üretmek için de kullanıyor olabiliriz ama bizim bu zehir üretme işi çok çok eskisine dayanır aslında. Hani bu radyasyon saldırılarına maruz kalan bazı reptilianların vücutlarında hastalık olur dediğim gibi. Bunların o hastalıklı o yerlerindeki o sıvıları, kanlarını ya da neyse alır ve bir hastalık silahı olarak rakiplere, düşmanlara geri atardık bunları. Yoksa bu ilk aslında bu zehir işleri daha hastalıklı, yani radyasyon sonucu hastalanan reptilianlardan da yoksa bu reptilianların kanlarını diyeyim zehir olarak, silah olarak kullanırdık karşı rakip şeye. Ama mantarlar döneminde dediğim gibi bir evrene gidiyoruz ee, yine Star Trek projesi kapsamında. Ve orada mantarlar karşımıza çıkıyor. Şimdi detay hatırlayamayacağım ama bir evrende vardı mantarlar. Yani bir evrende bir galaksiye gittiydik. Orada mantarlar vardı. Bazı örnekler toplayıp aldık. Ee, en son Reptilian Galaksi mantar çiftlikleri de kurduk ama işte dünyaya bu mantarlar nasıl geldi bilmiyorum ya da bilmiyorum ben, ben mi getirdim onu da şey demeyeceğim. Batlamyus'ken ben Anadolu'yu keşfederken ki Anadolu'yu ben keşfeden Batlamyus da benim, Claudius Batlamyus'u almıyorlardı. <laughs> Batlamyus olarak ben keşfedebiliyordum. E, bir baktım Anadolu'da mantarlar vardı. E, bu, ama doğal olarak dünyaya da ait değildi bu mantarlar. Hatta bu evrene de ait değildi. O Reptilian'dır, Samanyolu'dur, onlara da aitti. Başka bir evrene şeydeydi mantarlar. Batlamyus'ta mantarları Anadolu'da keşfettim. Açıkça böyle diyeyim. Karşıma çıktılar ama e, dünyaya mantarları ben mi getirdim bilmiyorum. Ama Reptilian Galaxy mantarları ben getirdim. Hatta mantar çiftliği de Reptilian Galaxy gezegenlerde kurulduydu. Böyle diyeyim. Peki mantarları keşfettiğimiz evrende başka ne vardı? Nasıl hikayeler vardı? Ne olup gidiyordu? Güzel soru. Belki hikaye ve macera çıkardı eğer Rüyamda gördüklerimi hatırlayabilseydim. Malum hepsini rüyamda görüyorum. Gerçek değil, hepsi rüyamda gördüklerim şey diyorum burada, yanlış anlamayın yani. İşte Batlamyus'ken ben Anadolu'da bir baktım mantarlar var aman abim. Dedim ne aman abim dedim. Reptilian Galaksisi'nden mi çalmışlardı bunlar? Ee, oraya şey demeyeceğim ama bence yani ben Hırsız Galaksi diye Reptilian Galaksi Komşu Galaksi diyorum ama Samanyolularda az buz değil o konuda, onu da söyleyeyim yani. Batlamyus ve mantarın hikayesi de budur. Ee, o mantarların var olduğu evrene dair ne diyebilirim? E, muhtemelen derdim bir şeyler. Star Trek projesi kapsamında gittik bizim bulutlu gezegenle. Biraz kurcaladım oraya. Mantarlar vardı orada. Hatta bir çeşit de yoktu. Baya baya mantarlar falan falan vardı hatta. Bazı örnekler aldık, bir işimize yarar mı nedir diye falan falan da. En son rap, bazı rapten gezegenlerde mantar çiftlikleri de kuruldu ama e, o evrende başka ne vardı? Ee, güzel. Dediğim gibi muhtemelen burada hikaye vardır ama çıkartamıyorum. Kesin olarak diyebileceğim mantarlar bu evrene ait değildi. Başka bir evrene ait e, bitkiler ya da canlılar neyse başka bir evrenin şeyiydi. Örnekler toplayıp Reptilian Galaxy'den getirdik. Hatta bir ara mantar çiftliği kuruldu Reptilian Galaxy ama e, Batlamyus'ken bir bakıyorum Anadolu'da mantarlar var dedim. Nereden buldun lan falan falan diyorum ama bilmiyorum yani. Buradaki dünyayı muhtemelen getirmemişim bunlar ama. E, burada mantarlar öyle. Batlamyus'ken bu dünyada da Anadolu'da mantarları keşfediyorum ama e, özünde o mantarlar bu evrene bile ait değildiler. Peki mantarların var olduğu evrende ne tür canlılar vardı? Kozalaklar var mıydı? Karmalar nasıldı? Görünümleri nasıldı? Bunlar da güzel sorular ama çıkartabildiğim şey yani Çin'deki mantar görünümlü o şapka takanların bununla bir ilgisi var mı? Bunlar da güzel soru. E, kesin olarak diyeceğim bu mantarlar başka bir evrendeydi ve Star Trek projesi kapsamında biz bu mantarları keşfedip örnekler topladığımızda daha sonra diğer bir kesin olarak diyebileceğim Reptilian Galaxy'den bazı mantar çiftlikleri kurulduğuydu. Bunları kesin olarak söyleyebilirim. Diğer bir kesim olarak söyleyeyim. Anadolu'da da Batlamyus'ken artık ben keşfedebiliyorum. Coğrafya ve haritacılık yapacaktım orada. Yapıyorum da galiba. Bir baktım mantarlar var dedim Anadolu'da. Öyle karşıma mantarlar böyle çıktı. E, reptilian mantarlar yapabilir miyim ya da Star Trek projesi altında da, Star Trek başlığı altında da bazı evren keş- keşfettiğimiz evrenler, yani dedim ya sırf benim e, dünya, benim Star Trek o bulutlu dünya üç yüz seksen kadar evrene gitti verdi garide vari. Anladın mı? Yani tam, tam toplamda üç yüz seksen evren keşfettiler diyeyim. E, durum bu yani ama e, mantarlar böyledir. Batlamyus'ken ben e, bir bakıyorum Anadolu'daki bazı topraklara mantarlar dikti ki e, bu mantarlar tuttu mu Anadolu'da, yani dikiyorlar, hani çoğaldılar mı falan falan. E, onun da şeyleri var ama e, durum budur.
Evet, sanırım bir şeyleri hatırladım. Evet, bu evrende aslında devasa mantarlar vardı. Ee, bu devasa mantarların gezegeninde canlılar da vardı. Hatta biz bu canlılara bazı aletler verdik ki bu mantarların içlerini oyup ev yapmayı falan da öğretiyoruz bunlara. Aynen öyle oluyor. E, o yüzden bu aletler karşılığında mantar ticareti falan yapıyordum hatta ben bu canlılarla ama şeyin bu normalde devasa mantarlar vardı bunların gezegeninde. Ama bu mantarların içine oy- oyup ev yapabilecek aletleri yoktu. Sırf bunlar bunlara bazı özel aletler yapıyorduk ki bunlara veriyoruz. Hatta ilk başta biz öğretiyorduk bunlara. Sonra mantarların içlerini oyup evler falan yapmaya falan başladık. Bunlar öyle ev sahibi <laughs> olmaya başladı ama gerçi bu devasa mantarlar da bayağı vardı büyük ve onların gezegeninde bayağı vardı. Şimdi burada şirinlere diyeceğim ama <laughs> bunlar öyle küçük şeyler değildi. Büyüktüler bunların da boyları. <laughs> Burada şirinlerle biraz anladım. Burada biraz benim ama. Evet, böyle bir şey var. Biz gittiğimde başka bir evrende ve keşfettiğim şeyler, orada canlılar vardı. E, yumurta karma ya da kozalak mı bilmiyorum. E, norm, bunların ama bunların yaptığı şey şeydi. Bunlar kendilerine mantarlardan şapkalar yapıyordu. Bu mantar şapka yaptıkları mantarlara güneş ışığı vurunca bu mantarlar bazı sıvı çıkartıyordu. Gerçi bu sıvıyı onun çok hoşlarına gidiyor ve asıl bunlar bunların e, tükettikleri şey o sıvıydı diyeyim. Bunlar bunu yapıyordu ama işte devasa da mantarlar vardı. E, genelde biz bunlara şey yaptık, bazı alet ve edevatlar yaptık. Onlar bu aletlerle, hatta onlara ilk biz öğrettik. Mantarların içini oyup oyup e, ev yapmayı falan öğrettik. İlk, ilk dediğim <laughs> bunlar dediğim ilk kez hani bizle birlikte bunlarla ev yapmaya falan başladık ama mantarların içini oyarak evler falan yapmaya başladık. E sonrasında biz bu aletleri <clears throat> öncesinden diyorum Star Trek projesi. Sonrasında biz bunlara e, bunlar artık öğrendi mantar içi oyup ev yapmayı falan falan. Bazı bu inşaat aletleri karşılığında diyeyim mantar ticaretleri de yapıyorduk bununla. Normalde buradaki canlıların yaptığı şey de oydu. Bazı mantar türleri vardı. Bunları yine şapka gibi kullanıyor ama bu mantarlar güneşe maruz kalınca bazı sıvı çıkartıyorlardı. Bunlar o sıvıyı da depolayarak tüketiyorlardı. Hoşlarına giden şey asıl buydu. Onların yaşama sevinci diyeyim, yani zevk veren diyeyim ya da çok hoşlarına giden bir sıvıydı bu mantardan, mantarın çıkarttığı o sıvı. Genelde bu mantarı da şapka olarak kullanırlardı. Ama o gezegende diyeyim devasa büyük mantarlar vardı. Ee, şimdi ev, normalde evleri neydi bilmiyorum ama ben bunlara dedik mantarlarla oyarak dedik, bu evi yaptık bunlara. Sonra bunlar da kendileri öğrendiler ev yapmayı. Öyle onlar da o alet edevatla mantarları oyup evler falan yapmaya başladı kendilerine. Şirinlere biraz benziyor ama boyları küçük değildi. Bayağı uzundu boyları. Mantarlar büyüktü yani, yanlış anlamayın. Mantarlar büyük ama o şeyler de büyüktü.
Öyle biz aslında bunlarla ilk kez diyeyim, biz de birlikte bunlara mantar ev, mantardan evler falan yapmaya başladık. Çünkü alet edevat gerekiyor. O mantar içi oyacak, oy-, oyuncak ev yapacağım ama bazı alet edevatları da ihtiyaçları vardı. Yoksa şey yapamazlardı. Ya ilk dedim diyeyim bunların mantarlarını oyup biz de yaptık. Biz de birlikte sonra mantarların içlerini oyarak evler falan yapmaya falan başlarken bazı inşaat aletleri veriyoruz bu işi yapabilsinler derken. E, inşaat aletleri karşılığında mantar ticaretleri falan yaptık. Öyle elimize mantar örnekleri gelmeye falan başladı derken e, daha sonra Reptilian gezegeninde mantar çiftlikleri vardı. Öyle diyeyim gezegenlerde, Reptilian galaksisinin o gezegenlerde. Evet, böyle bir şey. E, Batlamyus'ken ben Anadolu'yu keşfettiğimde de bazı mantarlar gördüm ve bulmuştum. E, aynen durum budur. E, şirinlerle ne alakaları var, görünümleri nasıldı bu canlıların, oraya bir şey diyemeyeceğim. Diyebileyim kesin olarak devasa büyük mantarlar vardı. Dedim hani bu mantarlarla kolay ve güzel bir şekilde dedim ev yapılabilir. Öyle de oldu. Bazı aletler yaptık. Hani Star Trek gezegeninde yapmışızdır muhtemelen bu oyma aletlerini. Öyle gidip bunlarla birlikte o mantarların içini oyarak bunlara evler falan yapmaya başlıyoruz. Hatta sonra bu aletleri veriyoruz. Onlar kendileri o mantarların içine oyarak kendileri evler falan yaptı. Daha sonra bu aletler karşılığında da ticaretler, alışverişler yapmaya başladık. Mantar örnekleri de böyle toplayabildik, alabildik. Sıkıntı çıkmıyordu yani. Öyle diyeyim. Ama bu mantar şapkaları vardı bunlarda zaten. Hani o mantardan evler yapmadan önce zaten sanırım bunlar mantardan şapkalar yapıyorlar. Gidiyorlar güneş bölgelerinde bekliyorlardı. Güneş bu mantarı vurunca alttan bir sıvı akıtıyordu. Bunlar o sıvıyı toplayıp tüketiyorlardı galiba. Bilmiyorum ne yapıyorlar. Çok hoşlarına gidiyordu bu sıvı. Öyle yani yaşama zevkleri diyeyim bu sıvıydı yani. Sırf bu, sırf bu sıvıyı alabilmek için o mantar gezegenindeki o canlı oluyorlardı. O derece yani zevk veren bir sıvıydı diyeyim yani. Mantarın o çıkarttığı o sıvı. Güneşe maruz kalması gerekiyor o şapka mantarın ama. E, durum bu. Batlamyus kendi. Batlamyus mantarının olayı bu. Bu Star Trek keşiflerime dair bir video yaparım muhtemelen. Hani dedim Merlin evrenine gittik, gittik oraya gittik. Yani sırf benim tayfa üç yüz seksen keşfetti. Öyle güzel maceralar çıkmıştır buradan açıkça öyle diyeyim ama. Evet, mantarların hikayesi de budur. E, o ev kısmı doğru, yoksa e, ben bizle birlikte yapmaları nedeni o. Çünkü bizde alet edevat vardı bu mantarın içine oymak için. Bazı alet edevat gerekiyor. Biz bunları Star Trek gezegeninde yapabildik diyeyim. Öyle bunlara verdik. Bunlar o sayede o evleri ev, mantarı oyup de, büyük devasa mantarlardı. Onları oyup öyle evler yapabilmişlerdi. E sonra bu, bu alet edevat karşılığı mantar ticaretleri yapmaya başlıyoruz bunlarla. O şapka, şapka mantarlarının olayı da o. Bunlar güneşe maruz kalınca bu şapka mantarlar bir sıvı çıkartıyor ve bu sıvı da bayağı hoşlarına gidiyor. Çok zevk veren bir sıvı <laughs> öyle söyleyeyim.
Aynen şimdi böyle ya, belki Star Trek çatısı altında da anlatırım. E, durum buydu. Bu yüzden biz e, mantarlar almak e, sıkıntı çıkmadı. Alabildik rahatça mantarlar ve Reptilian geze-, galaksi gezegenlerde de mantar çiftliği vardı. E, Batlamyus'ken Anadolu'yu keşfettiğimde de karşıma mantarlar çıktı. E, doğal olarak dünyada da mantarlar yoktur. Muhtemelen ya Reptilian gezegeninden gelmedir. Muhtemelen öyledir. Herhalde bunlar da hani Samanyolu için diyorum. Başka evrenlere ışınlanabiliyor mu? Hani o dünya ışınlanamıyordu. Çünkü ona ayar çektiğim için ışınlanmasın diye başka evrenlere ben ayar çektiğim için muhtemelen o bulutlu olsa da ışınlanamazdı ama. E, durum budur. Mantarların hikayesi de bu. E, biraz şirinlere benziyor sanırım ama boyları küçük olduğunu zannetmiyorum. Baya baya büyüktü ama e, şirinlerle ne ilgisi var dersem orayı da şimdi şey demeyeceğim. E, durum budur. Star Trek maceralarımızın birinde farklı bir evrende var olan şeyler de mantarlar ve devasa büyük mantarlar vardı. O, o, bu dedim hani evlere de ihtiyaç, hani bunu oyarak kendilerine ev yapabilirler diye. E, bunu, <laughs> muhtemelen şey de demişim yani Bilge Kağan anıtlarda Göktürk yazıtlarına ev verdim, bark verdim falan diye büyüklük yapmışlar da <laughs> muhtemelen ardında bilimsel gerçeklik yatar yani. Hani bizden önce böyle mantarlardan ev yapamamalarının nedeni varsa o da budur. Hani o alet ve edevata sahip olamamalarından kaynaklı. Hani Star Trek ekibi olarak diyeyim. Biz sahibiz. Biz hani hem uzay ya var malzeme, oradan malzeme alabiliyoruz, onu şey yapabiliyoruz derken bu mantarı oyup da ev inşa edebilecek o alet ve edevatı üretebiliyorduk. Yoksa öyle hani bir kozakların ana gezegeni olsun ya da yumurta ana öyle her şeye sahip olma imkanı vermiyor. Ancak gidip orada uzay, önce uzaya çıkacaksın da sonra gidip başka gezegenlerden başka malzemeler alacaksın da öyle başka başka çeşitli ürünlere sahip olabileceksindir. Anladın mı? Yoksa normalde her şey öyle birçok alet edevata bir gezegen diyeyim. Öyle çok alet edevata sahip olmana izin vermez. E, dünyada zaten dediğim bulutlu olsa da ışınlanamayan, <laughs> başka evrenlere ışınlanamayan o dünya zaten bir deney alanı, sağdan soldan birileri bir şeyler getirip koyuyor bunlara. <laughs> Anladınız mı? İşte Batlamyus'ken ben Anadolu'da aslında mantarları da keşfettim ama işin şeyi de o. Öncesi mantarların böyle gelişiyor yani. Reptilian galaksinin gezegenlerde mantar çiftliği de vardı. Yoksa buraya yani dünyaya ben mi getirdim mantarları, oralara da çıkartamayacağım şimdilik. Ama mantarlar da başka bir evrende var olan şeylerdi. O evrende var olan başka diğer şey devasa büyük mantarlar ve orada yaşayan bir canlı türüydü. Biz bunlara mantarların içlerini oyarak evler falan yapmayı öğretiyoruz. Hatta alet edevatlar veriyoruz. Mantar ticaret yapıyoruz yani bunlarla. Öyle bunlarla sonra vedalaşıyoruz. Herkes gidiyor yerine ama biz de o evrenden diyeyim mantar örnekleri aldıydık. O evrendeki galaksiden diyeyim. Hikaye bu yani mantarların. Batlamyus'ken keşiflerinden biri de Anadolu'da karşıma mantarlar çıktı yani.